Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Haberimize geçmeden önce kanala abone olup, bildirim zilinizi açarsanız en yeni haberlerden herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Kuş Uçuşu dizisinde Aslı karakteriyle büyük beğeni toplayan Miray Daner bir süredir Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ile aşk yaşıyor. Miray Daner ve Engin birlikte görüntülendi. Oğulcan Engin süper minisiyle motora binen sevgilisi görüntülenince bakın ne dedi. Son günlerde Kuş Uçuşu dizisindeki performansı ve cesur sahneleriyle gündemde olan Miray Daner sevgilisi Oğulcan Engin ile görüntülendi. Bir süredir Seda Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin ile aşk yaşayan Daner süper minisiyle motora binince sevgilisi, muhabirlere dikkat çeken bir uyarıda bulundu. "Düzgün bir fotoğraf olur değil mi?" Miray Daner, önceki gün sevgilisi Oğulcan Engin ile Arnavutköy'de objektiflere yansıdı. Sevgilisinin kullandığı motosiklete binen oyuncu, trafik kurallarına uymayı ihmal etmedi. Milliyet'in haberine göre, sevgilisi Oğulcan Engin gibi kaskını takan Daner, görüntülendiklerini fark edince tebessüm etmekle yetindi. Oğulcan Engin, sıkışan trafikte basın mensuplarına, "Düzgün bir fotoğraf olur değil mi?" diyerek, sevgilisinin giydiği mini eteğine önlem almak istedi.